Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık.
Rol aldığı projeler ve oynadığı rollerle büyük alkış alan güzel oyuncu Serenay Sarıkaya. 1 Temmuz 1991'de Ankara'da Ümran Seyhan ve Mustafa Sarıkaya'nın çocuğu olarak dünyaya geldi. Bir süre ailesiyle Antalya'da yaşayan Sarıkaya 7 yaşındayken anne ve babasının ayrılmasından sonra babasının başka bir evlilik yapması üzerine annesiyle birlikte İstanbul'da yaşamaya başladı. Yanında babası olmadan büyüyen Sarıkaya bir röportajında bu durum için bir kız çocuğunu hele ki gelişim aşamasında baba faktörü bu kadar önemliyken babasız büyütmek büyük olay dedi. O dönemde Antalya'da yaşayan ve İstanbul'da yaşama fikrinin korkutucu olduğunu da söyleyen Sarıkaya annesine oyunculuk yapmak istediğini söylemesi üzerine İstanbul'a taşındılar. Lise eğitimini Antalya Saime Salih Konca Lisesi'nde tamamlayan Sarıkaya, üniversite eğitimini yurt dışında tamamlamak istemiş ancak üniversite eğitimi almamıştır. Uzun süre voleybol oynadı ve bir dönem basketbolla ilgilendi. Ayrıca bir sürede tenis oynayan Sarıkaya kariyeri öncesinde Latin danslarıyla da ilgilendi. 15 yaşındayken katıldığı Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen Avrupa Gençler Güzellik Yarışması'nda da Türkiye'yi temsil etti ve yarışmada 4. oldu ve jüri özel ödülünü aldı. 2006 yılında Şahin Alparslan'ın yönettiği Şaşkın filmiyle sinema dünyasına adım attı. 2008 yılında 16 yaşındayken Plajda adlı sinema filminde tesadüf eseri rol aldı. Daha sonra aynı yıl Sinan Çetin'in Peri Masalı ve Limon Ağacı dizilerinde başrol oynadı. Fakat iki dizi yayından kaldırıldı. Sonra ise sevilen dizi Adanalı'da oynamaya başladı. Dizide Oktay Kaynarca'nın kızını canlandıran Sarıkaya bu rolüyle büyük bir çıkış yaptı ve tanındı. 2010 yılında düzenlenen Miss Turkey yarışmasında Gizem Memiç'in ardından ikinci olan Sarıkaya, Türkiye'yi Miss Universe yarışmasında temsil etmeye hak kazandı. Ancak oyunculuk kariyerini devam ettirmek istemesinden dolayı yarışmadan çekilen Sarıkaya'nın yerine Türkiye'yi Gizem Memiç temsil etti. Ardından 2010-2013 yılında Lale Devri dizisinde rol aldı. Dizinin bir bölümünde seslendirdiği bir şarkı büyük ilgi gördü ve albüm yapması için teklifler geldi. Sarıkaya bu konuyla ilgili müziğe olan yeteneğini arkadaşının keşfettiğini ve sesini geliştirmek için eğitim alabileceğini söyledi. Ayrıca bir röportajında albüm teklifleri için teklifler doğru, ücretler de fena değil ama şarkıcılık yapmam, işim oyunculuk dedi.
Ardından Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filminde seslendirme yapan Sarıkaya çekimleri 2013 yılının Mayıs ayında başlayan Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi isimli dizisinin ikinci sinema filmi olan Behzat Ç. Ankara Yanıyor filminde Melisa karakterini canlandırdı. Aynı yıl Amerikan yapımı The O.J. dizisinden uyarlanan Medcezir dizisinde Çağatay Ulusoy'la birlikte başrolde yer aldı. 2014 yılında Medcezir'de birlikte rol aldığı Hazar Ergüçlü ile birlikte Elidö markasının reklam yüzü oldu. Bu kapsamda aynı yılın Mart ayında yönetmenliğini İzlandalı yönetmen Thor'un yaptığı bir reklam filminde yer aldı. 2014 yılında GQ Türkiye tarafından yılın kadını seçildi. Bugüne kadar 2 Altın Kelebek Ödülü dahil olmak üzere çok sayıda ödül kazandı. Aynı yıl Mavi Jeans'in yeni reklam yüzü oldu ve 2 yıllık bir sözleşme imzaladı. Bu markanın ilkbahar yaz koleksiyonunun tanıtımı için çekilen reklam filminde dünyaca ünlü Brezilyalı model Francisco Lachowski ile birlikte yer aldı. Aynı yılın Eylül ayında yine aynı markanın bir reklam filminde daha yer aldı. Aksiyon sahnelerinin yer aldığı reklam filmi 3 günde çekildi. 2015 yılında ise yine aynı markanın ilkbahar yaz koleksiyonunun tanıtımı için Kerem Bürsin'le birlikte kamera karşısına geçti. Sarıkaya ve Bürsin'in birlikte şarkıda söylediği reklam filmi izleyicilerden olumlu tepkiler aldı. Reklam çekimleri sırasında tanıştığı Kerem Bürsin'le ilişki yaşamaya başladı. Kameralara birlikte görünmekten çekinmeyen eğlenceli çift magazin tarafından birbirlerine çok yakıştırılıyordu. Çiftin ayrılma sebebi ise hala muamma. 2017-2018 yıllarında internet dizisi Fi'de Duru karakterini canlandırdı ve performansıyla övgü topladı. Dizide sarsıcı güzelliği ve dansı şiire çeviren yeteneğiyle konservatuarının en gözde dansçısıdır. Duru, incelik zarafetine çelişkide parlayan güçlü varlığı herkesin dikkatini çekerken o adeta kendini yakan bir alevdir. 2019 yılında ise tiyatro sahnesine adım attı ve Lewis Carroll'un Alice Harikalar Diyarı'nın uyarlaması olan Alice müzikalıyla ilk tiyatro deneyimini yaptı. Hem oyunculuk kariyerini hem de sosyal sorumluluk projesiyle dikkat çeken Serenay Sarıkaya, Türkiye'nin önde gelen genç yeteneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Son olarak Netflix'te yayınlanan Şahmaran dizisinde Burak Deniz'le başrol oynadı. Bu dizinin ardından Sarıkaya ekranlara Kıvanç Tatlıtuğ'la birlikte 8 yıl aradan sonra döndü. Aile dizisinde Devin karakterine hayat veren Serenay Sarıkaya 2 sezon boyunca dizide rol aldı.
Serenay Sarıkaya Netflix'in yeni dizisi Kimler Geldi Kimler Geçti'de yer aldı. Dizide başarılı avukat Leyla Taylan ihanetle biten ilk aşkının acısından arkadaşlarının ve Şef Şeyyaz'ın yardımıyla kurtularak yılın boşanma davası sayılan bir davada ünlü üçüncü eş Tuğba Tepelioğlu'nun vekili olur. Karşısında 15 yıl içinde 3 kadınla evlenip boşanmış ilişki katili bir koleksiyoner olan Cem Murathan bulunmaktadır. Leyla hem suçlu hem güçlü olan bir narsist adama karşı müvekkilini en ateşli şekilde savunacaktır. Ancak o ateşle ortalık toz duman olur. Serenay Sarıkaya yapımları ve kariyeriyle olduğu kadar özel hayatıyla da gündemden düşmüyor. Uzun zamandır bekar olan Serenay Sarıkaya'nın son zamanlardaysa ismi şarkıcı Mert Demir'le anıldı. Sarıkaya'nın Mert Demir'in Ateşe Düştüm isimli şarkısına back vocal yaptığı ortaya çıktıktan sonra ikili hakkında çıkan aşk dedikoduları kısa süre sonra kabul edildi. Serenay Sarıkaya sahip olduğu olağanüstü yetenek ve disiplinle her bir karaktere özgünlük ve derinlik kazandırır. Her performansında karakterlerinin iç dünyasını titizlikle araştırır ve onların duygularını, düşüncelerini ve motivasyonlarını sahici bir şekilde yansıtır. Serenay Sarıkaya'nın dünyasına kısa bir bakış attık. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki buluşmamızda yeni hikayelerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.